Senin o dayı olacak Süleyman izin vermedi gençliğimi yaşamaya. Yok Makedon'la evlilik olmazmış. Yok kızın adını Maria mı koyacaksın? E ne oldu?
Ne oldu?
Ne zaman geldi sıra kendi yegenine.
Dayo, sen niçin bizim sözümüze inanmaysın? Bir ayakta varis olduk ya, şu çayı bırakalım ya indirelim ayağımızı.
Dayı bitti benim çayım, endiren mi?
Mustafa kardeş çok yanlış anlaysın olayları.
Dayo, madem burada bize böyle su gecen, niçin aradın çay? Madem aradın çay, niçin böyle içeriz tek ayak üstünde?
Çay esnaf adetindendir.
Tek ayak nedir?
Tek ayak suçunuzun cezasıdır.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Bu aşk haberindeki kız?
Aa, yok, o haberler gerçek değil. Biz tiyatro yapaydık o gün. Eski bir hikayeden uyarlanma. Romeo hem Juliet. Aha, nerede o eski oyunlar?
Erda.
Siz daha özlemediniz mi o eski tiyatroları?
Radyo tiyatrolarını, arkası yarınları.
Ha, izledim, izlemez olur muyum? Ne zaman radyo tiyatrosu başladı, kapatırdım dükkanı içeriden ki gülmesinler yayını. Siz nereden bilirsiniz radyo tiyatrosunu?
Ben oyuncuyum çünkü. Biz akşama radyo tiyatrosu yapacağız. Dinlemek ister misiniz?
Yok be kızım, o eskidendi.
Hayat Beraber oyununun sonunu da mı merak etmiyorsunuz?
Ertancı, bu kız var ya, bu kız zeka küpü kiliker. Öyle.
Hayat Beraber oyunu çok güzel bir oyun idi. Ama 4. bölümde radyoyu kapattırdılar. Yarım kaldı hikayesi. Yoksa siz Zarife'nin nereye gittiğini bilir misiniz?
Biliriz tabii.
Evet, o vakit şu reklam işine dönelim.
Vereceğim be more, vereceğim.
Evet.
Ama hayat beraberi dinlemek için. Çok merak edeyim, çok.